Bugün feminizmden bahsedeceğiz. Çok öfkeliler. Bugün içindeki erille yüzleşmek için ne yaptım? Feminizm, kadının insan haklarını tanımlamayı, temellendirmeyi ve savunmayı amaçlayan toplumsal, politik, ekonomik ve kişisel alanlarda toplumsal cinsiyete dayalı eşitsizlikleri ve ayrımcılığı egale etmek için mücadele eden düşünce ve hareketler bütünüdür. Bugün anladığımız şekliyle feminizmi on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında Büyük Britanya'da yaşamış olan Mary Wollstonecraft'ın Kadının Haklarının Gerekçelendirmesi metnine dayandırılıyor. Feminizm bundan sonraki tüm çalışmalarında da aslında bunun üstüne koya koya ilerliyor. Çünkü ajanda sürekli gelişiyor ve sürekli yeni şeyler ekleniyor. Aslında bu yeni ihtiyaçlar çıktığı için değil, her zaman olan ihtiyaçlar maalesef devletlerin ve toplumların ancak kademe kademe bunlara aşina olması ve ayak uydurması sebebiyle biraz zaman alarak, biraz aşamalı olarak gelişiyor. Bundan sonrasındaki feminist hareketi üç hatta dört dalga halinde incelemek mümkün. Bu ilk dalga on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Amerika'da bin sekiz yüz kırk ve ellilerde kadının oy hakkı hareketi ortaya çıkıyor. Çünkü artık demokratik pratikler yavaş yavaş oturmaya başlamış fakat kadınları kapsamıyor. yirminci yüzyılın başında, hatta ilk on yılında Büyük Britanya'da yine bir kadının oy hakkı hareketi ortaya çıkıyor. Kadınlar demokratik pratiklerden dışlandığı gibi tüm bu endüstriyel devrimin her aşamasında zaten hak sahibi olmadan var oluyorlardı ve hani şikayetçiler tabii ki bu durumdan. Sonrasında ama yine dünya savaşları, Büyük Depresyon dönemi derken kadın hareketi yine bir e, kesintiye uğruyor. Fakat birinci dalga dediğimiz bu kadının oy hakkı etrafında şekillenen dalga aslında başarıya kademe kademe de olsa ulaşıyor. Artık yirminci yüzyılın ikinci yarısına gelindiğinde demokratik pratiklerin olduğu, en azından seçim pratiğinin olduğu ama kadınların oy hakkının olmadığı çok az ülke olduğunu görüyoruz. Sosyal bağlama geldiğimizde ikinci dalgadan bahsetmemiz gerekiyor. Yani ekonomik alanlarda, sosyal alana biraz dokunuyor, çok değil ama birinci dalga feministler kadar kamusal alanın içerisinde özgürlük talep edip de daha özel olana, daha bireysel olana geldiğinde devletin ağzını benimseyen bir dilden uzak ikinci dalga feminizmin dili. Kadının siyasetçilerin aklına e, sadece seçim dönemlerinde gelmesi ve yasa yapıcıların, politika üreticilerin diğer alanlarda kadınları görmeyişi ve kadınların yaşadığı fırsat eşitsizliğinin bir politik sorun olduğunun fark edilmeyişi, kabul edilmeyişi kadınları kızdırıyor haliyle. Kadınlar istiyorlar ki aynı işlerde, aynı kademelerde birlikte çalışıp eşit ücretler al- alalım. İstiyorlar ki toplumun dayattığı kadınların bulunacağı konumlarla erkeklerin bulunacağı konumlar artık bir noktada eşitlensin diyor. Bu tür önyargıların ortadan kalkmasını istiyorlar. seksenlere geldiğimizde siyahi kadınlar Amerika'da siyah ve beyazlar arasındaki çatışmanın da getirdiği bir öfke ve güçlenmeyle seslerini duyurmaya başlıyorlar ve feminist hareketin beyazlığından yakınıyorlar. Feministler kendilerini bir kere daha sorguluyorlar. Daha Kapsayıcı olmak anlamında. Üçüncü dalga bu anlamda çok kıymetli çünkü e, tam da dünyanın globalleştiği bir dönemde hareketin ırklar ve etnisiteler üzerinden ayrımcılık yapmamasını zaten bir yerde talep etmek gerekecekti. Artık kendiyle yüzleşmiş oldu. Sonrasında geldiğimizde iki binlerin sonunda, iki bin onların başında ise dördüncü bir dalgadan söz ediliyor. Yani buna yeni bir dalga adı verilebilir mi? Bu hala tartışılıyor bu arada. Çünkü aslında üçüncü dalganın başındaki kapsayıcılık talebi hala devam ediyor. Sadece o kapsayıcılığın içerisinde işte translar giriyor, mülteci kimlikler giriyor. Kadın hareketinin artık toplumsal cinsiyet eşitsizliğine karşı bir hareket olarak kapsayıcılığının vurgulandığı bir tablo görüyoruz. Sanırım tarihsel sürecinde böyle özetleyebiliriz. Patriyarka Türkçesiyle ataerki, bir başka deyişle eril düzen diyebiliriz. Ataerki her şeye içkin, her majör probleme içkin bir şey olarak görülüyor feminist teoride. Fakat tabii ki de tüm kötülüklerin sebebi, kaynağı olarak <laughs> görünmüyor. Feministler kapitalizmin getirdiği, neoliberal devletin getirdiği diğer handikapların da gayet farkındalar. Herkesin erkek düşmanı, feminazi gibi sıfatlar atadığı insanlar radikal feministlerin ekstremleri arasında. Yani yine ikinci dalganın içerisindeler. Yani altmış seksen arası, hatta altmış doksan bile denilebilir. Bugün de var radikal feminist. Yok değil, zaten terf tartışması mesela tam olarak bu. Hani evet, özel alan politiktir ve politize edilmelidir. Haklar kazanılmalıdır. Ama işte kadınlık deneyimini bir trans bilemez, bir non-binary bilemez falan gibi çok özcü argümanları olan noktaları da var radikal feminizmin. Şimdi burada belki şundan da bahsetmek gerekiyor. Fıtrat çok dini konotasyonları olan bir kelime. O yüzden Türkiye'de bambaşka bir politizasyonu olan bir kelime. O yüzden fıtratı katmıyorum. Feministler eşitlik istiyor. Eşitlik aynılık değildir. Zaten farklılıklar olduğunu kabul ederek bir eşitliğe ulaşmaktır demokratik olan çözüm feministlerin gözünde. Genitallerle doğuyoruz fakat bunlar bizim toplum içerisinde kim olacağımızı belirleyemezler. Zaten sosyal inşa dediğimiz şey de tam olarak bu. Feministler, işte gender dediğimiz şey bu toplumsal cinsiyet. Tam olarak bundan bahsediyorlar. Ve tabii düşününce çok popüler başka bir soru geliyor akla. Erkeklerden feminist olur mu? Tabii ki olur. Yeter ki ürettikleri şiddetin, ürettikleri ayrımcılığın yarattığı sonuçlarla yüzleşebilsinler ve bunları kabullenip aksi yönde aksiyon almaya okey olsunlar. Şimdi profeminist bir sürü erkek var. İş hayatında, akademide. Söylemleri profeminist ama pratikleriyle asla uyuşmuyor. Hatta yani çok çirkin şiddetleri de ürettiklerini görebiliyoruz. Dolayısıyla bunun dilde kalmaması çok önemli. Siyasette özellikle çok klişe bir pozitiflik var feminizme ama pratikte bunları göremiyoruz. Dolayısıyla feministler yasal hakları zaten bir kısmını kazanmışken daha fazlasına talipler. Bu yasal hakların pratiğini, uygulanmasını, özellikle İstanbul Sözleşmesi tartışması da bunun üzerinden dönüyor. Zaten İstanbul Sözleşmesi'nde şu an biz imzacıyız. Hatta ilk imzacıyız. Hatta iki bin on birde Türkiye'de artan kadın şiddeti, iki bin on dörtte bunun uygulamaya koyulması Ve sonrasındaki gelen süreçte bu sözleşme imzacı olmamıza rağmen uygulanmadığı için tüm tartışma dönüyor. Yani tüm bu yüzleşmelere erkekler de razıysa, gerçekten aksiyon alacaklarsa zaten feminizmin kapıları sonuna kadar açık. Evet, format gereği bir soruyla bitirmem gerekiyormuş. Bugün içindeki erille yüzleşmek için ne yaptın?